Evet Elifçim. Sen de inşallah grafik tasarım işi mi yapacaksın? Hangisini yapmak istiyorsun? Fotoğrafçılık mı? Hangisini yapacaksın?
Çok karışık ya.
Çok karışık.
Ressam olacaktı bir ara.
Resim de çiziyordum.
Ressam. Aa valla.
Hatta.
Ay hatırlıyor musunuz?
Çok yetenekli benim görümcem ya.
Bir eve gitmiştik. İki kız kardeş vardı, ikizler. Ay iki kız kardeş, seni resmetmiştim ben. Sonra sen 100 bin liraya satmıştın o resmi.
Zuhal'cığım buyuralım.
Buyurun buyurun. Ay şu an yiyemem, poz veriyorum. Portrem çiziliyor. Mikser gelsin onu da çiz.
Sercim, herkes seni merak
Ben mangalı yakabilirmişim.
Şöyle geç bakayım karşıma, seni çizeceğim.
ediyordu.
Dur bir ölçünü alayım, boyunun ölçüsünü alayım. En heyecan verici anına geldik.
Bu kadar o.
İşte mikser.
Ama olmamış, bu daha yakışıklı olmuş.
Aa, ciddi misin?
Evet.
Zuhal Hanım, kızımız Muhsine tıpkı benim gibi çok tutumlu.
Fazla şeyleri almam. İki tane olan şeyi almam. Zaten görümcem beni cimriye çıkardı adımı.
Şu anda o da aynı şey söylüyordu tam. Cimri mi?
Bir ara 500 liraya ayakkabı aldım. 500 liraya. Dedi ki 4 tane ayakkabı alırdım ben onunla dedi.
Onu da iyi para vermişim.
Ben onunla 10 tane alırdım.
Bir yere giriyoruz, bir şey alacağım, ben bunu alayım diyorum. Alma alma, bende var. Öyle diyor, aldırmıyor bana.
Aa, aferin Muhsin'e, doğru yoldasın. Aynen devam et.
Aa,
Devir tutumlu olma devri.
aynen çok pahalı her şey.
Yapacak bir şey yok. Vallahi şey de yapıyor musun sen? Kombi açıyor musun bir çılgınlık yapıp?
Oo, açmıyorum.
Açmıyorlar mı? Açmıyorlar. Ne yapıyorlar peki? Soğukta mı oturuyorlar? Birbirlerini ısıtır onlar.
Evet.
Zaten Hakan da Muhsine ne derse onu yapıyormuş.
Aha!
Eve gel.
Hanım köylü oldu Hakan.
Bunlara gidiyorum, bakıyorum battaniyenin altında böyle.
Çok tatlı. Kuz gibi. Bir şey veriyorlar mı bari yemek falan?
Bak, yok yemek de vermiyorum.
Bizden elektrikli soba çaldılar hatta.
Arada tatlı yapıyorum.
Bir dakika, bir dakika dur.
Onlara
Burada daha güzel bir muhabbet. Ne yaptılar?
Bizden elektrikli soba çaldılar.
Sizin ekli sobayı mı çaldı?
Evet. Var dediler, bunu nasıl alalım dedim.
doğalgaz çok geliyor fatura, olmaz.
O yüzden cimri.
<laughs> Haklısın vallahi. <laughs> Ay.
Açmıyorlar. Bilerek de bunlara gitmiyoruz, orası soğuk diye.
Battaniye veriyorum.
Aa, siz de battaniyenizi veriyormuş. Daha ne? Bir de ateş yakın salonun ortasında <laughs> ısınırsınız. O kampçıların şeyleri var ya.
Çorbayla başlayan yarışmacımız buğdayları hemen düdüklü tencereye alıyor.
Gerçi bir yerde iyi bir şey tabii tutumlu olmak da.
Ama ne yapayım?
Doğru söz.
Tabii bunların evi
Çalışmıyorum ben.
Doğru.
İşe başlarsam
soğuk diye bizden çıkmıyorlar.
Ne diye?
Bunların evi soğuk diye bizden çıkmıyorlar.
Ondan sizde pişiyor yemekler, her şey.
evet, evet.
Çok akıllısın.
Evde oturduğu zaman elektrik gider, su gider, doğalgaz gider.
Aynen.
Oh ne güzel.
Kocam yok evde, gidiyorum orada takılıyorum.
Aman en güzelini yapıyorsun be.
Ne yapacağım ben?
Hatta abim diyor ki
İşte bu mikser de aynı model. Evi var, barkı var. Burada yaşıyor geçen seneden beridir.
Elif, sen burayı sevdin mi?
sevdik.
Attı kapağı buraya. Üst katta bir oda buldu kendine. Yerleşti. Güvercinler var yukarıda bir de.
Bir de eşim çalıştırmıyor beni, pandemiyi bahane ediyor.
Ve aa, niye yapıyor ya? Çalış işte.
Kıskanç ya.
Hakan çok kıskançmış Zuhal Hanım.
Kıskançlıktan mı çalıştırmıyor?
Vallahi ya diyorum ama anlatamıyorum ki.
Bu çocuk da yapmaz bunlar. Para masraf çocuk.
Para masraf.
Doğru. Tabii sen bekle ki 25 yaşında Fatma evlensin de torun gelsin sana.
Onu bilemiyorum.
Çok beklersin sen.
Oo.
Oo. Görümcelerle aran nasıl?
Çok iyi ya. Kafa dengiler.
Oh.
Gerçi öbürü çalış.
Isıtıyorlar sizi, doyuruyorlar tabii.
Ha ya aynen öyle.
Oh, hayat sana güzel vallahi. Bulmuşsun yolunu.
Yapacak bir şey yok.
Yancı. <laughs> Yanlanıyor.
Kısa yoldan geliyor bize.
Bana bak, bedenleriniz de uyuyor gibi ha.
Uyuyor uyuyor.
Tabii tabii benden giyiniyorlar. Almayın diyorum. Ne gerek var?
Yalan ya, yalan.
Bende var.
Sen de bizden giyiniyorsun.
Hiç gerek yok.
Çok iyi ya.
O da bizden giyiniyor. Ne yalan söylüyorsun.
Alma alma diyormuş herife, bende var diye.
Buraya gelirken bizden elbise baktı.
Evet, ne gerek var? Hiç gerek yok.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Biz aynı apartmanda 3-4 kuzen bir arada büyüdük. Mesela aramızda ikişer üçer yaş vardı. Gerçekten de eskiden öyleydi. Onların küçülenlerini biz giyerdik. Bizim küçülenlerimizi bizden küçüklere verirdik.
Ben diyorum zaten kullanmıyorum.
Kız eskiden bu kadar çula çaputa para verilmezdi. Nerede?
Ana yemeğine de başlayan yarışmacımız kuşbaşı doğranmış kuzu etlerini sac tavaya alıyor.
Benim etim yağlı, gerek yok kuyruk etine.
Zuhal Hanım, kızımız kuyruk yağı aldı ama kullanmak istemiyor.
Vallahi zaten ama yağ var.
Şimdi bu kuzu eti olduğu için yağlı. Çok yağ olmasına gerek yok.
E sen bilirsin. Ama sen mi getirdin sacını?
Evet.
Bravo, bak düdüklü de senin galiba.
Düdüklü de benim.
Bak öyle böyle diyorsunuz, espri yapıyorsunuz ama etini koydu, düdüklüsünü kapattı, trak diye kendi başına hem de.
Zuhal Hanım ilk evlendiğinde sürekli aynı şeyleri yapıyordu.
Ne pişiriyorlardı?
Bir patates börek yapıyordu.
Yenge diyor, sen geldin doyuyoruz artık diyor.
2 aydır onu yaptı.
<laughs> 2 ay patates börek yemişler. <laughs> Ay.
<laughs> Öyle yaptı. Artık diyorum ki yeter, farklı şeyler yap.
<laughs> Elif çok tatlısın. Ay, çok iyi ya.
Öyle ama.
Bana bak. Size izin veriyorum ben Şükriye Hanım.
Evet.
Siz diğer kayınvalidelerle oturun, Elif otursun benim yanıma. Kız bu daha kaynana.
Olur.
Bak sen hiç konuşmuyorsun. Sen otursana masaya. Allah aşkına Elif otursun masaya. Bir de görümce fikri alalım ya.
Diyorsunuz ki memnun musunuz? Hiçbir şeyime karışmıyor yani. Annem daha çok karışırdı, o hiç karışmıyor. Ben çok memnunum kaynanamdan.
Aa, ne güzel, Allah gönlüne göre varmış.
Hiçbir şeyime karışmıyor.
Ağzı var dili yok vallahi. En ideal kayınvalide modeli. Böyle sana da böyle kayınvalide gelsin.
Aynen öyle.
İnşallah.
İnşallah.
Aynen öyle.
Varlığıyla yokluğu bir yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyor abine kıskançlık? Ne yapıyorlar mesela, telefon mu karıştırır, programlar var yüklüyor, takip ediyorlar falan.
Telefon mu? Abim elinden telefonu alıyor böyle. Karıştırıyor direkt.
O abinin elinden alıyor mu?
O da alıyor.
Hepsinin birbirinin de telefonu.
Direkt birdenbire.
Aa, aa, sen demiyor musun?
Vallahi.
Ne yapıyorsunuz bir kendinize gelin.
Diyorum.
Ama dinleyen yok.
Ya telefon numaram 40 yıllık telefon numaramı değiştirmeye çalışıyor.
Aa.
Bir yandan da tatlıya başlayan yarışmacımız Kıbrıs tatlısının şerbetini hazırlıyor. Daha bombası var Zuhal Hanım. Hakan annesine bile tek göndermiyormuş. Her yere Hakan da gidiyormuş.
Aha.
Gidiyoruz yatıya, anneme yatıya kalıyoruz ya. Beni.
Tek yollamıyor.
Ana.
Sıkıntı.
Yollamıyor. Buradan abime seslenin de bir şey değil.
Buradan abine Hakan! Ne yapıyorsun Hakan? Bak burada bile ahtapot gibi yapışmış vallahi. Hiçbir yere gidemezsin.
Aynen.
Hani ola ki poz verirken 2 saniyeliğine bile olsa. Oğlun maşallah.
Bir de dış çekimleri oluyor yani.
Ha.
Düğün falan. Para gitmesin diye bana çektirdiler.
Vallahi ne yapalım?
Nişanlı nikah dış çekimlerini ben çektim.
Ama
Ha, fotoğrafçı olarak.
Aynen, fotoğrafçılık da yaptım.
Yalnız çok mantıklı. Burada fotoğrafçı var. 5000 lira falan tutuyor fotoğraflar.
yani gidip bir sürü düğün fotoğraflı ama kıydım paraya verdim.
Tabii tabii. <laughs>
Kıydın yani.
Düğüne dediler daha kaliteli olsun artık.
Evet, çünkü düğün sonuçta.
Onu verdiler. Çok şaşırdım.
Bana bak, düğünde de herhalde evde yaptınız pastayı falan kendiniz.
Tabii tabii evde zaten pandemi var.
Abimin doğum günü var 3 Mart'ta.
Virüs.
Diyor ki pastayı kendim yapacağım.
Ama kendi elimden olsun ki.
Ama öylesi daha güzel.
Ama şimdi yani özen gösteriyorum.
Ama öylesi daha güzel. Kız becerebiliyorsa bırak yapsın yani.
Vallahi ya.
Yapsın.
Yani maşallah. Vallahi ben sana söyleyeyim. Siz kirada mısınız şimdi?
Evet.
Sen bir yıla kalmaz ev sahibi olursun.
Zaten alacağım mecbur.
İnşallah. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Birikimimi biriktiriyorum şu an.
Hiç masrafsız. Zaten evde ne fatura ne bir şey. Bütün sizden beslen.
Boşuna tuttular evi.
Ne?
Boşuna tuttular.
Boşuna tuttunuz evi vallahi bütün.
Vallahi yatıya gidiyoruz işte, arada yatmaya gidiyoruz.
Yatmaya gidiyorlar sadece. <laughs>
Yoksa şey yapmıyoruz yani.
Aman en güzeli bu zamanda. Bana bak, biriktir kız paranı. Biriktirin, aferin.
Ama ne yapalım, pahalı her şey.
Doğrusunu yapıyor. Doğrusunu yapmıyor mu? Tabii doğrusunu yapıyor. Vallahi biriktir, sen bir yıla kalmaz ev sahibi olursun. Sana da söyleyeyim.
Alacağım alacağım. Annem de diyor dışarı çıkıyorum diyor, harcama diyor aman.
Annen de böyle.
Aynen diyor, harcama diyor, dışarı çıkıyorsun her gün.
Anasının kızı. Bana bak, şu saçları bir karıştırsanıza, siz karıştırabilirsiniz birazcık. Evet Şükriye Hanım.
Kayınvalidemiz saç tavadaki kuzu etlerini karıştırırken gelinimiz Kıbrıs tatlısının hamuru için 3 adet yumurtaya şeker ekliyor.
Vallahi bak tam sana göreymiş de aslında. Ay inşallah sana da Muhsine gibi bir gelin. Bu da çünkü acayip cimri bu.
Vallahi.
Fatma da az değilmiş Zuhal Hanım.
Rabbena hep bana bu. Gelsin. Beleşe gelsin. Bu da bayılır yancılığa. Yancı bu.
Buraya gelmeden önce ablam diyordu mikserin fotoğrafını çeksene.
Aa!
Öyle diyorlar.
Yollar ama yollama bence, görmesin.
Yollamadı zaten.
Görmemesi daha iyi. Bir hayale tutunsun.
Şu anda sosyal medyadan Fatma'yla yazışıyoruz. Fakat o bana yürüyor.
Zannetmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.